18. dakikada Icardi'nin golü var. Sizin dikkat çekeceğiniz bir nokta var.
Şimdi burada bak baştan alıyoruz. Şimdi geriden top havalandı orta sahaya kadar. Burada bekleyelim arkadaşlar. Bak şimdi Kayseri Sporlu futbolcu Galatasaray'ın kalesine doğru değil de şöyle kendi sahasına göre bir kafa topu atıyor. Ve o anda iki Galatasaraylı'nın yanında bir Kayseri Sporlu futbolcu, bir de aralarında
Hakem var.
durun arkadaşlar. Aralarında hakem var. Şimdi Mensah'a dikkat et. Top Galatasaraylı futbolcuya geldiğinde orta sahanın önünde. Bak gidip basamıyor bak Galatasaraylı futbolcuya Mensah.
Evet. Perdeye takıldı.
Arada hakem kalmış. Hakem onu engelliyor. Oliveira mı?
Evet.
Oliveira'ya basamıyor. Kürşat Filiz engelliyor Mensah'ı. Oradan Icardi'ye koşacak. Kürşat Filiz'in o arada kalması onu da engelliyor. Ama birinci sırada o Oliveira'ya basamaması, hakem Oliveira ile Mensah'ın arasına girmiş. Mensah tam hamle yapacak. Kürşat Filiz ona blok koyduğu için Oliveira pasını atıyor Icardi'ye. O da gidiyor, gol oluyor.
Kerem'e. Kerem Icardi atıyor. Icardi gol atıyor.
Özür dilerim. Yani
Kerem topu alan. Şu Kerem.
tamam. Kerem'e atıyor, gidiyor Icardi'ye göre. Yani burada offside ile ilgili değil. Buradaki problem o atağın başlangıç sırasında Oliveira'nın karşı Mensah'ın tam baskı yapacakken hakemin ona karşı blok koyması Mensah'ın hamle yapmasını engelliyor.
Hakemin o Mensah'ı durduruş.
Pilottan bir daha gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Peki bunu bir talihsiz durum olarak mı nitelendireceğiz yoksa hakemin pozisyon alma konusundaki sıkıntısını mı?
Bak, tamam, tekrar izleyelim. Şimdi burada hakem geriye doğru tamam çekilmek istemiş. Geriye doğru çekilmek istemiş. Geriye doğru çekilirken de çevre kontrolü yapmamış. Ben de şunu söylüyorum. Top havadayken ve kafa topları havada kısa paslaşma olurken veya belli bir bölge alanı içerisinde olurken topu izlemeyin.
Çık oradan. Tabii. Hemen uzak dur.
Çevre kontrolünü yapın, açınızı oluşturun. Bir anda yakalanmış, topun nereye geleceğini fark edememiş, onu öngörememiş. Öngöremediği için de Mensah defans uygulamış, Oliver'ın topu ayaktan rahat çıkarmasını sağlamış.
Evet, <laughs> net bir şekilde perde yapıyor.
Bu bir şey yani, bu yani hakemlikle ilgili bir şey. Bu çok büyük hata mı? Kişisine göre değerlendirirken değişir. Ama bunu gelişim için şu pozisyonu alsın, bir öz eleştirini yapıp değerlendirsin Kürşat Filiz.
Evet, daha çabuk tepki vermesi, daha çabuk sezmesi, oradan daha çabuk uzaklaşması lazım.
Bak top havadan geliyor. Bak Mensah nasıl engellemiş gördün mü?
Evet.
Mensah, o olmasa Mensah Oliver'in önüne geçecek.
O net bir şekilde oyunun akışına dalmış gibi bir havası var orada.
Aynen. Aynen.
Enteresan bir pozisyon.
Bu pozisyonda da offside yok. Gol yani nizami.
Evet, Kerem çok güzel bir yere attı. Icardi de bitirdi.
Rashica Kemen mücadelesinde hakem avantaja bırakıyor.
Kerem, Kemen. Şimdi bak orta sahadan top çıkıyor Allah aşkına.
31. dakika.
Bak şimdi Kayseri çıktı. Şu anda Kemen, bak Rashica
Evet.
çok güzel avantaja bıraktın. Sonra oyun durdu. Ya şimdi bak şu pozisyonda kontrolsüz bir hareket veyahut bu gibi sportmenliğe aykırı, futbolun imajını bozan bir faul olsa da avantaja bıraksan da dönüp sarı kart vermek zorundasın.
Dönüp verir.
Kurallar değişmediyse. Bakın sen burada hani bak olay buradan sonra başladı. 20. dakikaya kadar zaten Kürşat Filiz'in yüz mimiklerine bakın. 20. dakikadan sonra bir de bakın. Olay burada başladı. Şu avantaja bırakıp sen nasıl bunu dönüp sarı kart vermezsin? Arkadaşlar baksın biz yanılmayalım rejideki arkadaşlar.
Yok ben.
Rashica'nın bu dakikada dakika kaç?
Görmedi, görmedi. Bende de yok.
Yani yok. Yani şimdi ben mi atlamayayım dedim.
31.
Çünkü bu kadar bariz, ganiz, açık, seçik.
Tabii boynuna kafa kol.
Biz aynı pozisyon için şey için de söyledik. Giresun maçında Onur'a yapıldı. Bir dakika sonra gitti bir de ayağına bastı Boran Sainz.
Tabii. Sarı kart gördü.
O çekmeden.
Çip olmalıydı.
Şimdi burada avantaja bak. Bak normal bir faul olur.
Tabii tabii topa müdahale eder.
Dikkatsiz bir hareket ederken yaparsın.
Evet, evet.
Ama kontrolsüz bir hareket mevzu bahisse bunun gibi sportmenliğe aykırı oyunun ya her çekmede sarı kart değil ama bunun gibi ya böyle sarılıyorsun.
Çekme. Hayır, hayır. Direkt. Evet.
Sen şimdi bunu avantajına bırakıyorsun. Yani bu faul diyorsun. Bak avantaja bırakıyorsun, bu faul diyorsun. Dönüyorsun, buna vermiyorsun. Devam. Ben bir şey demeyeyim.
Değil hocam, onun için buradayız.
Hayır yani şöyle farklı bir kafada yorum yapmayayım.
Tabii ki.
Yani bunu alsın bir baksın.
Tamam.
Ya bunlar detay. Ya bak şey olabilir. İki futbolcu kayar veya mesela bir pozisyon olur. Ya bu o kadar açık ki. Bu o kadar aleni ki. Yani apaçık bir pozisyon.
Evet, evet bu.
O yüzden söylüyorum. Ve avantaja da bırakıyorsun.
Benzer bir uygulamada Mertens için yaptı şimdi hemen ha.
Görüyorsun. Şimdi geleceğiz. Oraya da geleceğiz.
Mertens sarı kartı görüyor avantaj sonrası.
Evet. Aynen orada mı akışta mı?
3 dakika sonra.
Evet. Şimdi Mertens yapıyor burada pozisyon. Kayıyor. Sonra ayağını kaldırıyor. Gidiyor, oynatıyor. Bak sağ elini açıyor. Bu avantajı bırakmak demektir. Ya burada Mertens'e gösterdiğin yanlış ya da Rashica'ya göstermediğin yanlış.
Evet.
Ama ben söyleyeyim, bu doğru, o yanlış. Yani işte şu var. Bakın hani maçtan maça veya hakemden hakeme pozisyonu farklı yorumlamak, farklı kararlar vermek bir şekilde tolere edilebilir. Çünkü her maçın hikayesi, özelliği, her hakemin karakteristik bir hakemliği vardır. Ama aynı maç içerisinde benzer pozisyonlarda avantaja bırakıp birine gösterdim mi, birine göstermedim mi burada olay başlar. Aynı hakem aynı maç olunca ve aynı iki açık pozisyon olunca, ikisi de avantaja bırakılınca, ikisi de net sarı kartlık olunca olmuyor.
Evet.
Bir sarı kartı gösterip göstermemek çok önemli. Nelere kadir?
Tabii oyun.
Bu maçta da belli oldu. Nelere kadir olduğu bir sarı kartın gösterip gösterilmemesi.
Evet. Bu pozisyonda 3 dakika sonrasıydı. Mertens sarı kartı gördü top durduktan sonra. Sonrasında 37. dakikada bu sanıyorum evet Torreira'nın
Torreira'nın pozisyonu var. Aynı şekilde
Kolovesios
evet şu anda Torreira faul yapılıyor. Sportmenlik dışı avantaja bırakıyorsun. Eğer bak şunu söyleyeyim. Belki bak sağ ayağını son anda
bir kalçayı böyle de ha onu görmedim.
ayağına kaldırıyor. İşte avantaja bırakıyorsun. Anlatabildim mi? Eğer avantaja bırakıyorsan bu sarı kartlık mesela. Kim Kayseri'den?
Kolovesios.
Kolovetios. Ha zaten sana göre faul yoksa burada bak şimdi şunu söyleyeceğim. Ben şunu söyleyeyim. Burada faul yok. Onu söyleyeyim. Ama sen hakem olarak avantaja bırakıyorsan burada bir faul var, avantaja bıraktım diyorsun. Dolayısıyla bunun dönüşü de sarı kart olmalı. Buna benzer 3 pozisyon var.
Birine.
İki Galatasaray'la bir Kayseri'yle göstermez. Sen sadece bir tane gösteriyorsun. Devam edelim.
Bu arada bence bu faul hocam ya. Toplu kalçayı çevirip giriyor yani.
Ya bak. Ya bir şey söyleyeceğim. Yani ben orada değilim. Bu yorum.
Anladım anladım. Uygulama yanlışından bahsediyorsunuz.
Yorum. Bu yorum.
Evet tabii. Öbürü uygulama hatası.
Ama bak şu yorum değil. Sen faulü verip avantaj verip sarı kart göstermemek bir yorum değil.
Evet. Katılıyorum.
Çünkü orada o gösterdiğin faulün özü kontrolsüz hareket, sportmenlik dışı hareket, topsuz alanda yapılan bir hareket, futbolun ruhunu, imajını bozan bir hareket. Ha bana dersin ki bu faul değil, ben seni kabul ederim. Ama avantajı gösteriyorsan sen de faul olduğunu zaten kabul etmişsin.
Hocam maçın